Keyif vermiyor. Yönetim de bundan rahatsız. Ve Kayserispor'u bugünkü oyunundan dolayı ben inanılmaz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü puan ve puanlara ihtiyacı olan alt sıralardan kurtulmak düşüncesiyle sahaya çıkacak bir Kayserispor düşünürken tamamen bir puan üzerine kurulu bir takım hüviyetiyle açıkçası ben şaşkınlık yaşadım.
Evet, ben de.
Nasıl ki dün Antalyaspor'la ilgili bu söylemleri, Antalyaspor'un bireysel olarak oyuncuları belki Kayserispor oyuncularından daha iyi. Ama bugün oynanan oyun ciddi anlamda hayal kırıklığı.
Evet.
Siz eğer şampiyonluk yarışında var olabilmeniz için bu tür kötü oyunların içerisinde kazanabilip şampiyonluk yolunda ilerlemeniz <clears throat> çok kayda değer. Sergen Hoca ve ekibi inanılmaz iyi işler yapıyor.
Evet.
Yani böyle sizi oynatmama üzerine kurulan bir takım karşınızda sonuçta sizin bütün aksiyonlarınızı kapatmak üzerine oyun şablonunu bu şekilde sahada olan bir oyuncu grubu var. Topla oynanan oyun zaten ortada Hakan.
Şimdi tahtada tabii ki bunları inceleyeceğiz ama maçın önüne geçen tabii yine aslında hiç tasvip etmediğimiz hakem oldu.
Evet.
Yani Kayserispor cephesi penaltı pozisyonlarının penaltı olduğunu söylüyor.
Evet.
Basın sözcüsü beyefendi ismi
Mustafa Tokgöz.
Mustafa Tokgöz beyefendi Aspor ekranında bu şekilde dile getirdi.
Evet.
Ama bakıyoruz birçok bölünmüşlük de var. Penaltı değil, penaltı. Şimdi Mustafa Bey büyük ihtimalle soyunma odasında yapılan istişarenin ardından bu açıklamayı yapmıştır.
Tabii ki. Tabii.
Sen daha iyi biliyorsun. Mutlaka konuşulmuştur.
Ve yöneticilerimizin önünde monitörler var.
Ya mutlaka konuşulmuş.
Sonuçta onlar da izliyorlar.
Tabii tabii tabii. Yani konuşulmuştur.
Belki de hakem eski, yani hakemliği bırakmış eski bir hakemden danışmanlık da alıyorlar olabilirler. Fikri de almış olabilirler.
Ama statta maçı izlerken çıplak gözle önlerinde televizyon ekranlarında yayıncı kuruluşun
Var var.
Şeyleri var.
izleyebilme özelliğine sahip.
Monitörleri var.
Hayır şey de var. Yani telefonlarından da bakabiliyorlar artık insanlar.
Evet.
Uygulamalar var. Yayıncı kuruluşun uygulaması telefonlarda var. Mutlaka bir istişare yapıldıktan sonra Mustafa Bey çünkü kendisi birey olarak çıkıp böyle bir açıklama yapmaz diye tahmin ediyorum. Yani mutlaka onayı alınmıştır bunun.
Şimdi şöyle,
Yönetim kurulundan, Sayın Başkan'dan.
saha içerisinde özellikle Lopez'in pozisyonuyla alakalı hiçbir şüphe yok. Yani çok net bir kırmızı penaltı. Onunla alakalı hiç ikinci penaltıda.
İlk penaltıdan bahsediyorum.
Çok net penaltı.
İkinci penaltı.
İlk penaltıdan önceki pozisyonda faul var mı yok mu?
Hı hı.
Orası biraz gri. Orada da Cüneyt Çakır faul var ya da yok diye bir uyarıda bulunmadı. Çağırmadı. Zaten soru işareti olan bir başka nokta. Aynı Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus'un atladığı Güven Yalçın'a çıkması gereken kırmızı kartı da pas geçti.
Yaptığı bileğe basma hareketini aslında değeri kırmızı kart. Bunu da pas geçti. O yüzden de Cüneyt Çakır'ın acaba o pozisyonu da önceki faulü görmedi mi? Onu bilmiyoruz ama öncesinde
Faulleri evet, yani o pozisyonlarda
biraz geriye doğru gidiyorsanız o pozisyonda görmeniz gerekiyor. Ha, şunu tekrar söyleyeyim. Beşiktaş hakkıyla güzel bir galibiyet aldı.
Evet.
Bununla alakalı bir soru işareti yok. Pozisyonların o son hamleleri evet penaltı pozisyonu. Ama ilk penaltıdan önce Kayserisporlu futbolcudan top alırken bir faul var gibi gözüküyor. Zaten Kayserisporlu taraftarların da eleştirdiği noktalardan bir tanesi oradaki faul üstüne yoğunlaşmış durumda. Bir diğeri ise Güven Yalçın'ın çok önceden kırmızı kartı görmesi gerekiyordu şeklinde bir eleştiri var.
bak ben bir şey söyleyeyim mi? Penaltıdan önce, golden önce faullerin atlanılması, çok bariz olmayan fauller için atlanılması, bazı şeylerin atlanılması, net gollerin, net penaltıların.
Hı hı.
Tamam, hadi dersin eyvallah. O kırmızı kartlı pozisyonlar atlanılmaz. Çünkü sağlıkla ilgili.
Tabii ki.
Bir tanesi mesela Josep'le kimdi?
Adamın.
Krizic miydi?
Dün Marcao işte örneğin.
Net kırmızı, dün Marcao net kırmızı. Bunlar nasıl atlanıyor? Ya sağlıkla ilgili.
Tabii tabii.
O basmaları biliyoruz. Dün Emre'yi niye attın oyundan? Aşil kopabilirdi belki de. Aşil tendonu o kırmızı kartta, o faulde. Belki de bilemeyiz. Niye? Sağlıkla ilgili. Burada da bunları nasıl görmüyorlar? Bu bak.
İşte Cüneyt Çakır biraz formsuz. O yüzden de çok az maç alıyor bu sezon. Yani Cüneyt Çakır'ın aldığı maç sayısına bakın geçtiğimiz yıla göre. Cüneyt Çakır o kadar formsuz ki bu sene. Bir de ısrarla benzer takımların maçlarına veriliyor ve benzer hatalar sürekli. Şu karşılaşmada Fırat Aydınus'u uyarması gereken pozisyonlar vardı Cüneyt Hoca'nın. Yani monitörün karşısında bu kadar deneyimli bir hakemin şu pozisyonları görmemesi akıl alır gibi değil.
Yalçın sen nasıl değerlendireceksin? Kısa kısa.
Yani baktığınızda Beşiktaş açısından 3 puanın çok değerli olduğu bir hafta. Çünkü uzun süredir liderlik pozisyonunda olmayan Beşiktaş, Sergen Hoca'nın tartışıldığı noktada hem oyunsal olarak hem kadro yapmış olduğu transferlerin çok tartışıldığı bir ortamdan oyun gücü olarak, oyuncular olarak büyüyerek liderlik seviyesine gelmesi gerçekten çok değerli.
Evet.
Çünkü lig uzun maraton ama böyle kısır bir müsabakada kazanarak ilerlemek ve en çok dikkatimi çeken gollerden sonra Beşiktaş kulübesiyle oynayan oyuncuların bir bütünlük halinde olması ve aynı şeyleri hissedip ahidiyet duygusunun yüksek olması gerçekten çok kayda değerdi.
Mesela dün yenilgiyi kabul etmeyen bir Arda Turan vardı. Beraberliği kabul etmeyen bir Arda Turan vardı mesela sahada.
Evet.
Beşiktaş takımında bugün Arda gibi hırslı, oyuna sonradan giren, Hasic'in, Oğuzhan'ın bile o denli hırslı olduğunu görebiliyorsunuz. İstediler. Ben bir Güven Yalçın'ı beğenmedim.
Necip. Bak tamam Güven evet.
Açık net söyleyeyim. Yani
Güven bayağı kötüydü.
İyi değildi.
yok, geçen maç da iyi değildi. Bize aslında golü attığı için biraz.
Penaltıdan sonra Mensah da dağıldı. Mesela baktığınızda
Evet.
Yalnız penaltı.
penaltının etkisinde çok kaldı.
Kaldı. Bir de Kayserisporlu futbolcular Mensah'ı tanıyorlar.
Ama neden? Evet. Ama orada bence penaltı kaçırmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi yine Güven.
Nasıl oyun oynuyor?
Hayır, Güven'den ziyade Doğan'ın Mensah'ın çok iyi antrenmanlarda takip
O tartışılıyor.
Mesela bir şeyi
etmesi.
Hayır
Bence de.
dikkatinizi çekti mi Hakan?
ama şimdi penaltı pozisyonuna gelirken, penaltı noktasına gelirken bir anda bir kavga çıktı orada Güven'le Saponara arasında.
Bir şey dikkatinizi çekti mi?
Campagnaro orada.
Beşiktaşlı oyuncular dikkat ederseniz
Campagnaro muydu o?
Campagnaro evet.
bu maçın yani Hakan gerginlik seviyesinde olmaması için elinden gelen mücadeleyi verdiler. Güven Yalçın'ı uyaranlar kimler? Kendi arkadaşları.
Josef başta.
O aksiyon alanından dikkat ederseniz çekip aldılar. Çünkü neden? Kayserispor'un zaten bugün oyun şablonu penaltıya kadarki olan pozisyonda belliydi. Tamamen defansif öngörüyle sahada olan, ya tabiri caizse uyandırmama düşüncesinde olan Beşiktaşlar uyanıklılık yapıp Güven Yalçın'ı çektiler oradan.
Doğru.
Doğru olanı yaptılar.
Çok da
Güven Yalçın'ın oyun içerisinde de gerçekten ben dün mesela çok beklenti içerisindeydim. Bunun bir fırsat olduğunu düşünüyordum.
bence iyi kullanamadı yalnız.
Yani iyi kullanamadı.
Kullanamadı.
Baktığınızda devre arasına gelinirken, transfer dönemi açılırken Aboubakar'ın arkasında iyi bir santrafor olduğunuzu hissettirecek hem camiaya hem teknik ekibe böyle bir fırsat varken bunu kullanılmaması zaten oyunu da ciddi anlamda irdelerken Güven Yalçın'ın bugün beklentinin altında kaldığını net bir şekilde göstereceğiz Hakan'cığım.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Hoca diyor ki, Sergen Hoca, Aboubakar Salı günü gelecek.
Hı hı.
Oynayabilecek mi, oynayamayacak mı? Annesini kaybetti.
Çok büyük bir travma bu arada.
Tabii ki çok üzgün.
Yani evet, fotoğrafı da var.
Fotoğrafları da görüyoruz. Ama Güven Hoca'ya bunu niye söylettirtiyorsun?
Tabii.
Ya şimdi Güven de bak
Aslında burada aslındası falan yok ya. Yani
en çok transfer teklifi alan futbolcu. Son 2-3 transfer döneminin.
kendisine ihanet ettiğini düşünüyorum ben.
Bir. Gerçek bu.
Evet.
Ve çok izlenen bir oyuncu scoutlar tarafından.
Ümit milli oyuncu.
Tabii izleniyor, takip ediliyor.
Çok değerli.
Şimdi Güven'deki durum nasıl biliyor musun? Güven öyle bir performans gösteriyor ki bak çok basit. Elinde uzaktan kumanda televizyon seyrediyorsun. Kanalları zaplıyorsun. Basıyorsun, adamın biri bağırıyor. Allah Allah diyorsun. Dur bakın bu adam ne diyor? Bir 5 saniye 6 saniye ayırıyorsun. Aman boş falan deyip başka kanala geçiyorsun ya. Çünkü güven de olay o. Adamlar seni izliyor. Adamlar seni takip ediyor. Kiralama, satın alma opsiyonunu transfer etmek istiyorlar. Ama bir süre sonra eğer bu şekilde gidersen bir süre sonra o izleyenler seni izlemekten başka yere geçerler.
Tabii şöyle, dünya yetenek arayışı içerisinde ve siz işte milli takım seviyesine gelmiş belli bir yaşın altında oyuncuysanız ve Beşiktaş tarafından tercih edildiyseniz bütün dünya önce size bakıyor bir.
Başka kanala geçerler Taner. Başka vakit kaybetmezler. Bak. Sana hocan katlanır, sana hocan sabreder. Camia sabreder. Çünkü sen bu kulübün bonservisi oyuncusu, o başka. Ama seni izleyenler bir süre daha izler, daha izlemez. Bunlar nasıl biliyorsun? Bu fırsatlar, takım kötü, işte bizi kitlediler, şudur budur diyebileceğin zamanlar değil. Sen çimleri parçalayacaksın.
Yani bence hiç parçalayacak bir halde değil.
Sen çimleri parçalayacaksın. Evet, orada alverleri malverleri güzel yapmaya çalışıyorsun. Kafandakini diğer arkadaşların bazen anlayamıyor ama
Ama çok ekstraya gitti.
Çok.
çok ekstraya da
Çok toplu oynadı ve
Evet, daha önce
gitti.
ezdi topları.
konuştuğumuz gibi risk almaya başlıyor.
Evet.
Yani